Evet efendim, grup üç beş iki dört puanda, grup dört dört iki de üç puanda ve yeni oyunumuzun adı Al Götür Beni. Al Götür Beni'de ne yapıyoruz? İyi bir şoföre ihtiyacımız var. <laughs> Murat devamlı bana gülüyor. İyi bir şoföre ihtiyacımız var. Bir kişi şoför olacak, diğer kişiler de yolcu olacak. Ve yolcular gitmek istedikleri yeri e, şoföre tarif edecekler ve şoför de onların nereye gitmek istediklerini bulacak. Ben bu kartlarda göstereceğim. Burada benim gösterdiğim yeri tarif edeceksiniz şoföre.
Evet.
Tamam mı? Şimdi ilk kim başlayacak diye benim yazı tura atmam gerekiyor.
Atalım.
<laughs> Cenk diyor ki bana yayından önce, sana yazı tura atmayı öğreteceğim. Şimdi ben atayım kendi imkanlarımla. <laughs>
Sen bir bak.
Senin tarzını görelim.
Benim bir tarzımı görün. <laughs> Yazı mı tura mı söyleyin.
Yazı.
Yazı, okey. Ay bak işte gidiyor.
Tuttu.
Anladın mı?
Bu mu?
Ne geldi? Tura geldi.
Bildik.
Siz birincisiniz. Ben, şimdi oldu mu?
İstersek onlar ilk şey yaptı.
Cenk atabildin mi?
Vallahi attı.
Bir de bunu
Yani bir evvelki gördüğüm programlarda gördüklerimde.
Çevirsene şöyle şöyle
şöyle ol.
Heh.
Ha?
Evet şimdi ters çevir.
Ne geldi?
otuz beşinci programda ben yazı tura atmayı becerdim. Çok teşekkür ederim.
Bana hocanı söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim.
<laughs> Değil mi?
Tabii yani.
Şimdi de yazı geldi. Ne yapacağız ama ilki geçerli. Evet, kim geliyordu? Siz geliyordunuz. Esra'cığım sen şoförsün. Sizler de Cenk, Metin ve Hüseyin böyle benim arkama geçiyorsunuz. doksan saniye süreniz var. Buyurun.
Yaşlı yuvası. Yaşlıların kaldığı yer.
Hadi zaman geç.
Başla. Yaşlılar nerede kalıyor?
Huzurevi. Merhaba abi. <laughs> Nereye
Bir maç yapmak istiyorum. Nereye gideceğim?
Maç yapmak istiyorsun. Futbol sahası. Stat.
Evet.
Stat. Stadyum.
Yani direkt, Mustafa Kemal Atatürk nerede öldü?
<laughs> Merhaba, nereye gidiyorsun? Dolmabahçe Sarayı.
Yazlık bir yer. Apartmanın en alt katı.
Bodrum.
Hadi hadi. Zaman geçiyor, hadi hadi zaman geçiyor.
Gidip yüzümde yeni bir şey yaptırmak istiyorum. Ağzımda.
Estetik, ya, dişçi.
Evet.
Sor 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 sor.
Nereye gidelim?
David Beckham nereli?
Ee, İngiltere.
Böyle Eyüp'ün oralar. Biraz kirliydi. Temizlendi.
Balat.
Orada böyle bir...
Sultanahmet.
Çocuklar için oyun yeri.
Yok.
Eyüp'ün oralar. Fatih.
Değiştir.
Ne köprüsü var?
Ee, Haliç.
Ne köprüsü?
Süreniz doldu. Kaç doğru? Yedi tane doğrunuz var. Bravo!
Evet Yılmaz abicim, siz şoförsünüz.
Aha.
Ha, kaptanımız.
Sizler de buraya geliyorsunuz.
Haydi
Ya bize yakıştırdılar şoförlüğü, ne güzel. Süper. Ben ağır vasıta şoförüyüm. Evet.
Evet, hazır mısınız?
Baba devam edelim.
Vites de atıyor. Oo.
Hadi gidelim abi.
İki, ikile Yılmaz abi. <laughs> Buyurun efendim.
<laughs> Başladı mı?
Süreniz başladı.
Hayırlı işler abi.
Hayırlı işler güzelim. Teşekkür ederim.
Tatile gittiğimizde nerede kalırız?
Ee, otelde.
Bizim bir tane adamız var. Çok güzel bir adamız var. Ee, bir, yok şeyde çok uzakta.
Büyükada.
Yarısını kullanabiliyoruz.
Kıbrıs.
Bravo.
Yarısını kullan.
Yarısını.
Kumpir yemek istiyorum. Nereye gidebilirim?
İzmir.
Hayır, başka bir yer.
Karşıyaka.
İstanbul'da.
İstanbul'da kumpir.
Kumpir. Çok meşhur bir sürü kumpirciler falan var.
Bebek.
Hayır. Sahil böyle. Sahil kenarından gidiyorsun falan.
Biraz ilerisi.
Biraz ilerisi.
Ee, Emirgan.
Gel abi geriye gel geriye.
Tarabya.
Beşiktaş'tan çıktın.
Merhaba abi.
Kumpir, kumpir. Beşiktaş'ın evet evet evet.
Merhaba.
Ortaköy.
Evet.
Ya kumpir mi vardı orada?
Köpeğim hastalandı abi. Nereye götüreceğim?
Veteriner.
Teşekkürler.
Abi çok beyazlandım. Benim rengimin koyulaşması lazım. Beni nereye götüreceksin?
Ee, sa şey.
Böyle yatacağım altına böyle.
Allah güneş sahil Hala şey, solaryum.
Değil abi, aletin içine girmem lazım.
Denizin ortasında e, çok romantik böyle restore edildi. Yemek yiyebileceğim bir yer.
Ada.
E, ne ama hayır ada değil. Denizin ortasında İstanbul'da.
Su. Ada.
Önemli bir yer böyle e, restoran.
Su ada.
Hayır değil, başka bir yer.
Büyük ada.
Hayır, başka bir yer.
Denizin ortasında var.
Denizin ortasında.
Üsküdar'da.
Ada mı gene?
Üsküdar'da mesela vapurla falan.
Üsküdar'da Kız Kulesi.
Evet.
Arada da vites atıyor.
Bu ara vitesi de atalım var.
Abi Kilyos taraflarında böyle nereye gideriz?
Daha ne kadar açık anlat.
Kilyos taraflarında nereye gideriz? Ee, pap pap pap. Ee,
Yani ne yapmaya gideriz?
denize girersin. Ya.
Grup üç beş iki on bir puanda. Grup dört dört iki dokuz puanda.
Tak tak tak.